Gaziantep'te pitbull saldırısında yaralanan Asiye Ateş'in Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedavisi sürüyor. dört yaşındaki kıza nakledilen dokuların durumu iyiye gidiyor ve Asiye on gün içinde bir kez daha ameliyat olacak.
Küçük Asiye'den güzel haberler gelmeye devam ediyor. Pitbull saldırısında yaralanan küçük kız ilk operasyonun ardından hızla iyileşiyor.
Sağlık durumu iyi, serviste izleniyor. Ailesiyle beraber kooperasyona giriyor, yemeğini yiyor. Gayet iyi.
dört yaşındaki Asiye Ateş'e yapılan ilk ameliyat hayati riskleri ortadan kaldırmak içindi. Vücudundan alınan dokular yüz ve baş bölgesine nakledildi.
yirmi altı Aralık'ta dört saat süren başarılı operasyonun ardından sağlık durumu her geçen gün daha iyiye giden Asiye Ateş için ikinci operasyon yolda.
İkinci operasyonla Asiye'nin tahrip olan yüz sinirleri onarılacak.
Kaç gün içerisinde nasıl bir operasyon yapacağımızı planlayacağız ama yüz siniriyle ilgili bir operasyon planlıyoruz. Önümüzdeki hafta içerisinde, bir hafta on gün içerisinde planlıyoruz. Nakledilen dokunun daha stabilize olması için bekliyoruz.
Tüm nakillerde ana prensip en az hasarla süreci sonlandırmak.
Küçücük bir çocuk sonuçta. Bir yere doku naklederken başka bir yere mümkün olduğunca zarar vermemek için uğraşıyoruz. Bu genel prensiptir zaten. Mümkün olduğunca vücuduna çok büyük zarar vermeden bu işlemleri yapmaya çalışacağız.
Asiye'nin tespit edilecek olası işitme ve görme kaybına yönelik de ayrı bir tedavi uygulanacak.